Haftanın özetinden merhabalar. Biliyorsunuz Webrazzi ödülleri için e, oylama on gündür devam ediyordu ve dakikalar önce de oylama süreci sona erdi. dokuz yüz binden fazla da oy kullanıldı bugüne kadar. Merak ettiğinizi biliyorum. Sonuçlar pazartesi günü webrazzi nokta com'da e, yayınlanmış olacak. Bizden ayrılmayın. Bu hafta bir e, erişim engeli haberiyle karşılaştık. Dün YouTube'dan sonra en popüler video platformlarından Vimeo'ya mahkeme kararıyla erişim durduruldu. Önce T T Net'te başladı bu. Bu süreç içinde diğer I S P'lerin de karara uyacağı tahmin ediliyor. İstanbul onuncu Sulh Ceza Mahkemesi'nin kararıyla alınmış. Ancak hangi video sebebiyle bu erişim engelinin alındığı henüz bilinmiyor. Biz de bu konuyla ilgili haberler bize ulaştıkça paylaşmaya devam edeceğiz. Topluluk destekli fon toplama platformu Kickstarter bu alanda dünyanın lideri konumunda, siz de biliyorsunuz. Tabii ki rakamları merak ediliyor. iki bin on üç ile ilgili istatistikleri açıkladı. Ve ilginç olan şu, Kickstarter çoğu girişim sermayesinden daha fazla yatırıma aracılık etmiş iki bin on üçte. Toplam on dokuz bin dokuz yüz on bir projeye dört yüz seksen milyon dolar toplanmış Kickstarter vasıtasıyla. Bugün de bir nokta üç milyon dolara denk geliyor. Dakikada ise dokuz yüz on üç dolar demek. Bir önceki yıla göre performans nasıl? yüzde elliye yakın bir büyüme kaydedilmiş firmanın açıklamasına göre. Bir dönemin efsane portalı eKolay bu haftadan itibaren şekil değiştiriyor. Yeni tasarım ve yeni işleve sahip oluyor. doksanların sonunda internet sağlayıcısı olarak hizmet vermeye başlamıştı biliyorsunuz. Süreç içinde de haber, magazin ve eğlence portalı olarak yoluna devam etti. Ancak bu haftadan itibaren de eviyle veya iş yeriyle ilgili işleri olanları ustalarla bir araya getiren bir seri ilan sitesi şekline dönüşüyor. Burada tabii ki Hürriyet'in halihazırda var olan ilan gücüyle destekleniyor olacak. Slogan olarak her işin kolayı olarak belirlenmiş. Sitede ne gibi hizmet verilecek? Belli konuların ustaları bir marketplace'de olduğu gibi kendilerine orada dükkan ya da profil açacaklar ve o işle ilgili ihtiyaçları olan müşteriler de onları oradan bulabilecekler ya da teklif isteyebilecekler. Karşılıklı olarak da müşteriler ihtiyaçlarını orada duyurup ustalardan teklif toplayabilecekler. Google'ın sosyal ağı Google Plus diğer rakiplerin bir hayli gerisinde kaldı biliyorsunuz. Google'da diğer servislerin kozlarını kullanarak Google Plus'ın popülerliğini arttırmaya çalışıyor. Geçenlerde YouTube'da yorum yapmak için Google Plus üyeliğini zorunlu kılmıştı. Tepki toplamıştı bu karar, ancak işe de yaramıştı. Kullanıcı sayısı artmıştı. Son olarak Gmail'i devreye soktu Google. Evvelsi gün yaptığı duyuruda Gmail'de e-posta gönderirken kullanıcının adresi kayıtlı olmasa bile eğer Google Plus'ta bağlantısı varsa e-posta atabiliyor kullanıcılar. Ve e, kime bölümünde ve e-posta atarken kime bölümünde harfleri girmeye başladığınızda Google Plus'ta çevrelerinizde yer alan kişiler de orada otomatik olarak görünüyor. Tabii siz bu işlevden hoşlanmıyorsanız e, ayarlar bölümüne girip e, bunları değiştirip ya da bu fonksiyonları kapatabilirsiniz. Bir iki bin on üç kullanım raporu da Türkiye'den yemeksepeti nokta com'dan geldi. E, Servis üzerinden verilen siparişler analiz edilmiş ve pek çok kategoride e, iki bin on ikiye kıyasla iki bin on üçte yüzde elliden fazla artış olduğu e, kaydediliyor. E, Tabii en çok sipariş edilen kategori geleneksel e, tatlarımız, kebap, pide e, gibi yemekler. Ancak e, ilginin en çok arttığı mutfak ise Uzak Doğu mutfağı olmuş. Yemeksepeti nokta com'un raporuna göre geçen yıla göre Japon ve Çin mutfakları yüzde altmış üç oranda daha fazla tercih edilmiş. Sushi satışlarında da yüzde doksanlık bir artış var. E, istatistikler arasında en ilginci ise iki bin on üçte ortalamada her gün yedi kişinin portakallı ördek sipariş ediyor olması. Bir rapor daha, iTunes iki bin üç yılında kurulmuştu dijital müzik satışı yapmak için biliyorsunuz ve o tarihten bu yana dijital müzik satışları hızla artmaya devam etmişti ve kısa süre içinde de fiziksel albüm satışlarını geride bırakmıştı. O zamandan bu zamana ilk kez dijital müzik satışları gerileme göstermiş. SoundScan raporuna göre A B D'deki rakamlar esas alınıyor. Ee, bu rapora göre iki bin on ikide bir nokta otuz dört milyar adede ulaşan şarkı satışı geçtiğimiz yıl yüzde beş nokta yedi oranında gerilemiş ve bir nokta yirmi altı milyarda e, kalmış. E, iki bin on iki yılında yüz on yedi nokta yedi milyon adet olan albüm satışı ise iki bin on üçte yüzde sıfır nokta bir azalmış, yüz on yedi nokta altı milyona e, gerilemiş. C D satışlarında, yani fiziksel e, albüm satışlarında düşüş daha da büyük. Bir önceki yıla göre yüzde on dört buçuk azalmış C D satışları ve iki bin on üçte yüz altmış beş milyon adede gerilemiş. Tabi burada şunu da belirtmekte fayda var. E, dijital e, müziği e, Spotify ve Deezer gibi abonelik, aylık abonelik bazıyla çalışan e, platformlar üzerinden dinleyenlerin oranı hızlı bir şekilde artıyor. Dolayısıyla toplamda bunları da katarak baktığınızda aslında dijital müzik satışlarında ve en azından e, kullanımında e, artış olduğu çok rahatlıkla söylenebilir. Dünyanın en büyük sosyal oyun firmalarından Zynga iki bin on üçü pek parlak geçirmedi. iki bin on ikide yetmiş milyonun üzerinde aktif kullanıcısı vardı ve iki bin on üçte bu rakam kırk milyonun altına indi. Gelirlerinde de yüzde otuz civarında bir azalma oldu. Gerçek parayla oynanan kumar oyunlarından da vazgeçti Zynga. Artık bu servisi vermiyor. Dolayısıyla da farklı arayışlara girdi. Bunlardan bir tanesi de belli sayıda oyunlarda artık ödemeyi Bitcoin'le kabul etmeyi planlaması, bir söylenti olarak internete düştü bu. Sırf bu söylentiyle bile Bitcoin'in fiyatı yeniden e, pazarda bin doların üzerine çıkmış durumda. E, Bitcoin ödeme kabul etme sistemi e, BitPay'e entegre olan oyunlar şunlar olacakmış: Farmville iki, Castleville, Chefville, Coasterville, Hidden Chronicles, Hidden Shadows and Cityville. Son haberimiz de Apple'dan. E, Apple e, son geçtiğimiz birkaç ay e, satın almalarla gündemdeydi. E, bu hafta bir alım daha yaptı ve iPhone'lardaki fotoğraf çekme kabiliyetini geliştirmek üzere Snappy Labs firmasını satın aldığını duyurdu. Snappy Cam isimli bir ürünü var Snappy Labs'in. Ne yapıyor bu? iPhone sahiplerinin seri fotoğraflar çekmesini sağlıyor. Saniyede yirmi otuz fotoğraf çekim hızlarına ulaşmasını sağlıyor ve time lapse oluşmasına da izin veriyor. Son haberimiz bu. Hatırlatalım. Webrazzi ödülleri sona erdi, oylama sona erdi ve sonuçlar pazartesi günü webrazzi nokta com'da açıklanacak. Bizden ayrılmayın. Hoşçakalın.